Bu bölüm. Üçüncü bölüm. Aslında Migros'lu değil. Şaka yaptım. Markette. Hadi başlayalım. Şimdi biraz hava alayım. Ne oldu? Köpeği arıyorum. Arada. Türkiye. Nerede? Neyse. Yuppi!
Merhabalar.
Wow. Oh, oh.
Karnesini unuttum. Ama şey vardı. Yani iş yerinde kaldı da arkadaşım var. İstiyorsanız var Memati Yiyeceğim.
Wow. Nereye geldik? No, hayır. Vay, yapma. Daha çok böyle videolar çekmemi istiyorsanız o zaman kanalıma abone olun, like atın ama istiyorsanız da isterseniz yorum yapabilirsiniz. Shortlarıma, videolarıma. Ama lütfen abone olun. 3 plaket kazanmak istiyorum. Sizin için bu kadar uğraşıyorum. Siz bana maymun deyip geçiyorsunuz.
Son birkaç gündür halsiz.
Maymun. Ama ben size maymunu göstereceğim.
Hava değişikliği de oldu. Bir de şey ya böyle başka yani kedisi olan arkadaşlar da şey yapmış. Soğumasında böyle bir hızlı bir şey var.